Valla ben memnunum. Yani en başta bayan olması bizim için bir avantaj. Kent lokantası açtı. Kadın dayanışması. İyi ki, iyi ki seçildi.
Güzel işler yaptığını düşünüyoruz. <laughs> Evet, güzel işler yaptığını düşünüyoruz.
Arkadaşım da söylesin.
Standlar kuruyor bizim için alışveriş. Yani el emeklerimizi satabiliyoruz. Memnunuz. Çok memnunuz.
Başka hangi hizmetlerinden memnunsunuz ya da daha neler yapılmasını istersiniz?
Didim için mi? Ne bileyim. <laughs> Şezlongların da mesela şey olması, ücretsiz olması güzel bir fikirdi ama halkımız çok kırıyor, şey yapıyor. <laughs> Onlar için de bilmiyorum yani kırmasınlar diye bir şey güvenlik.
Aslında halk kafe de açılabilir. Mesela
Bayanlara özgü, kadınlara özgü.
ben Edirneliyim. Edirne'deki başkanımız da CHP'li. Halk kafe açmış. Çok şık bir yer olmuş. Hatice Hanım da onu yapabilir. Yani ben onu isterim. Çok da güzel, uygun şeyleri. Değil mi? Siz bilmiyorum, gittiniz mi siz sen de?
Şey yok, Edirne'de gitmedim.
Hı hı. Yani halk kafe yapabilir belli yerlere. Cüzi şeylerle.
Emekliler için özellikle.
Emekler için özel ücretsiz spor yerleri açabilir.
<laughs>
Mesela bizler için.
Kütüphane gibi bir yerde gördüm.
Kütüphane olabilir.
Öyle bir şey olabilir.
Yani aktivite olursa çok güzel olur.
Daha uygun fiyatlara. Evet, hani böyle pastalar bilmem neler yapılıyor ya, hanımlar gidiyor, beyler gidiyor emekliler için. Burası genelde emekli şey olduğu için <laughs> şehri. O yüzden olabilir yani.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aydın Büyükşehir. Özlem Hanım'ı da seviyoruz. <laughs> Onu da çok memnunuz. Güzel yani, buraya da yardımcı oluyor zaten kendisi. Buraya da gereken imkanları yapıyor. Memnunuz yani, temizliği, yolların şeyleri. Gayet güzel, memnunuz.